21.09.2023 tarihli olağanüstü kat malikleri toplantısı ile yönetim planında yapılmış olan tüm değişikliklerin iptali sonucu oluşan yeni hukuki duruma uygun olarak sınırlı sorumlu Buhara Evleri Gayrimenkul İşletme Kooperatifi asil üye olarak Faruk Aslan ile Abdülmelik Koşak Kooperatifi temsilen site yönetim kurulu üyesi olarak atanmış ve site yönetiminin ilk toplantısını yapmak üzere eski site yönetimi ve Buhara Evleri AŞ temsilcisine 20.12.2025 tarihinde saat 16'da Buhara Evleri sitesi idari binada toplantıya davet etmiştir. Toplantıya eski site yönetim kurulu başkanı Ümit Demir ile yönetimden İbrahim Atçalı katılmıştır. Toplantı yaklaşık 4,5 saat sürmüş ancak mevcut yönetim gerekli bilgi, belge ve defterleri toplantıya getirmemiş, hukuka uyma, uyulmadığı takdirde doğacak sorumluluklar avukatlarımız tarafından uzun uzun anlatılmasına rağmen devirden imtina etmişlerdir. Yönetim kurulu toplantısına geçilmiş, davete rağmen Buhara AŞ temsilcisi yönetim kurulu toplantısına katılmamıştır. Toplantı yeter ve karar sayısının oluşmasını dikkate alarak toplantı icra edilmiş ve aşağıdaki kararları almışlardır. Defterlerin yasal ve yetkili kurula teslim edilmemesi nedeniyle eski yönetim kurulu üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunmasına, defterlerin teslim edilmemesi nedeniyle kararların A4 boyutundaki kağıtlara 3 suret olarak yazılıp imzalanmasına, bir suretinin idari binada görülür bir yere asılmasına, ikinci suretinin dosyalanarak hıfzına, ayrıca kararların KEP üzerinden Buhara Evleri AŞ'ye gönderilmesine, ihtiyaç nedeniyle misafir kabul resepsiyonda yeni personel görevlendirilmesine, yönetim katındaki yönetici odalarından şahsi eşyalarının alınması için Ümit Demir ile İbrahim Atçalı'nın 21.12.2025 tarihine kadar süre verilmesine, aksi takdirde görüntülü tespit ve yazılı tutanak ile boşaltılmasına, Faruk Aslan'ın yönetim kurulu başkanı, Abdülmelik Koşak'ın başkan yardımcısı olarak görevlendirilmesine karar verilmiştir.
Hayırlı olsun.